Bundan tam bir yıl önce kanalın kanal kanalının bir yani bir kanalın olduğunu fark eden bir bir insan, bir çocuk aynaya koydu bir telefonu, çekti başlamaya. P U B G danslar diye. on altı Ocak. on altı Ocak. Bugün kanal <laughs> yıl dönüm. Yani inanamıyorum ama bildiğimiz kanalın yıl dönümü, yani kanal bir yıllık bir kanal olduk. Ve burada sizlerle geldim. Ve size bir açıklama yapıyorum. Acaba ben annemle P U B G'yi neden beklettim? Neden mi? Tabii ki de sizlere yıl yıl yılın yıl başında yani on altı, on yedi, on sekiz, on altı ve yirmi arası, aslında on yedi yirmi arası video açacağım. Siz yoksa sinirlenecektiniz, atmıyorsun atmıyorsun diyeceksiniz. O biraz oynamak zorunda kaldım. Bir yıl özel anneme P U B G Mobile oynattım videosu dört gün sonra ya da yarın, bilmiyorum ne zaman gelir bilmiyorum ama yayında olacak. Sizleri çok seviyorum. Beni buralara kadar taşıyan taşıyan insanlar. Sizlere kocaman bir kalp bırakıyorum buradan. Ee, bu özel de Brawl Stars çekilişi yapacağım. Yapmanız gerekenler e, hemen gidip yorumlara açık olan bir videoma hemen like at, like at, abone ol kanka. Ondan sonra yorumunu yaz, I D'ni yaz, Brawl Stars I D'ni, beraber oynayalım. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.